Merhaba, milyoner speedrun yapıyorum. Başladık. Ne? Hangisini koyarak? Bu ne ya? Niye böyle bir şey var? Kitaptır herhalde. Halay çekerken sağınızda 27, solunuzda 14 kişi varsa 41, 42. Halk arasında karla karışık yağan yağmura şıvgın, imbat ne der diyorsun? Bunlar Türkçe değil ya. Dolu değil. Dolu olmadığından eminiz. 42'ndi. Şıvgın, imbat. Halkımıza soracağım. Şıvgın deniyormuş arkadaşlar. Sinek kaydı, sakal tıraşı. Halk arasında kullanılan gelen gideni aratır. Kupa hangi şekildedir? Aa, dur. Kupa hangisi? Kupa kalp değil mi? Aynen. Örgütten yapılmış olan omuz atkısına ne ad verilir? Panço. Ben bunu da şey yapmak istiyorum. Doktoru mu arayalım? %78 eminim etol. Güzel. Sıcak tencere getirilirken Nihale. Alice Harikalar Diyarında Lewis Carroll. Lewis. Hangisi kimliklerin arkasında yazılı olan veriliş nedenlerinden biri değildir? Doğum, yenileme, kayıp, taşınma değil tabii ki. Satıcı hangisi söylese kesmece bunlar. Parmaklar birbirinden uzak duracak biçimde gergin haldeyken baş parmakla serçe parmağın uçları arasındaki açıklığa karış. Saros Körfezi, Ege. Su kasidesi, şikayetname. Ay, Allah kahretsin. TMC sorusu çıktı. Fuzuli mi Baki mi? Fuzuli bence. Güzel. Sorduğunuz bir soru işaret parmağını kaldırıyorsa öğretmen olabiliriz. 1 milyon ödülü al mı diyeceğim artık. Bu kadar kolay. Görüşmek üzere.